Yok benim kartım yok.
Ya al işte şunu.
O otuz beş varmış. Ben otuz beşi alırım abi.
yetmiş yedi Valtteri Bottas. altmış altı yok.
Bu benim de. Bu bende kalsın.
Oğlum altmış altı nerede? Göremiyorum ki, dur.
Ya ne gerek var oğlum şu.
Şey... Ya Allah Allah, ben altmış altı oynayacağım.
Aman sikeyim. Bak kedili bak bu şeyinki kartı.
Arda Turan.
Sen amcamı karıştırma. Arda Turan benim amcam amına.
Aha amcamın karısı. Harbiden mi?
Ulan soyadı Emin soyadı Turan. Bilmiyor musun?
<laughs> Amca.
Ya biliyorum.
He.
Harbiden amcası mı?
Ya oğlum soyadı Turan amına koyayım.
Olabilir, doğrudur. Aa altmış altı benimki bu muydu?
Sen de sanıyordun.
seksen. Bu benimki değil.
Kardeşim bütün kartlar ortada yani. Başka kart yok amına koyayım.
Bu benimki değil.
O zaman başka birisi almış senin. Senin kartın o zaman burada kardeşim. Bak bu da altmış altı çünkü.
Evet bu benim kartım zaten.
Şu otuz beş var ama burada otuz beş.
Benim Aa, kardeşim altmış altı var.
Kardeşim almış çocuk, hadi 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 hadi.
Oo.
Ortam kızına kart at demişler. <laughs> otuz beş atmış. Hadi lan. altı yüz bir kart seçin.
Ama ben altmış altı.
Al altmış altı al. Al.
Hadi takas gel takas.
Orada otuz beş yok.
Aa. Bir dakika ben şöyle oynayacağım ya. Şöyle yapacağım. Tamam şöyle oynayacağım. Çünkü bu tarafa doğru çekiyor ya.
Hı, çok zekisin ya ama. Tamam kardeşim.
Tamam.
Beklesene de bekle bekle. Mutfağa gidip gelelim bekle.
Aha.
Bir mutfak sevdası be kardeşim. Mutfak.
Ben de bir yüzümü yıkayayım.
<laughs>
Ya yap işte. Vatan haini.
Vatan haini.
Devam.
Hemen kardeşim devamlıyorum bir saniye. Evet çekiyorum kardeşim.
Çek bakalım tombalanın başı.
Aa, aa.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bakalım sana.
Kaç o?
E, elli kardeşim elli.
Hayda.
Beğendim.
Sikerim.
Onu öyle mi koyuyorsun?
Oha.
Amma koyayım.
Amına koyayım.
Koyayım.
<laughs> Kanka.
Nasıl koyayım?
Al götür.
Oğlum şunu koysana.
Ne?
Al senin olsun.
<laughs>
Bekle.
Kaç?
elli iki.
Amık ilana kadar girme.
Bende var, bende var, bende var, bende var.
Kaç?
elli iki.
Uy götten.
altmış.
Var yok.
Aha.
altmış. Hayır, ilk defa bir şey çıktı lan.
elli dört.
Ha, bende var, bende var.
Yoktur.
İyi ki bu kartı almışım.
Ama ne giyimini kazanamayacağız.
seksen sekiz.
Alayım.
Aha.
Obo.
Lan geçen oyun
Dur dur alacağım.
Yo,
vardı.
Kaç? Ha.
yetmiş üç.
yetmiş üç.
Geldi.
Bak.
Mustafa ne yapıyorsun oğlum?
çok iyi gidiyorum.
<laughs> İzzet'e bak, bomboş.
yirmi.
O da yok.
O da yok.
Alim canım.
Maalesef elimizde yok.
yetmiş altı.
Ah.
yetmiş dokuz.
O da yok.
Benim de yetmiş sekiz.
yetmiş yedi.
kırk yedi.
O da yok.
elli yedi.
kırk altı var.
kırk sekiz.
yetmiş sekiz.
yetmiş dokuz var ya.
Evet. ye- yetmiş altı yetmiş sekiz geldi. Bir yetmiş yedi gelmedi.
kırk altı.
Bende var, bende var.
Kanka şu ortadan alıyorsun.
Ne çıktı lan en son çektin?
kırk altı.
kırk altı.
Hmm.
altmış yedi.
Var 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 var.
Bende var, bende var.
Oğlum bir tane de kaldım.
seksen yedi.
altmış yedi tavşan yapacağım bak şimdi sana hadi ya.
Kaç? Kaç?
Bende var, bende var.
seksen yedi.
Yok.
Lan oğlum ne oluyor?
Çocuk <laughs> geriden geliyor.
Aha, sonradan açıldı.
Şah Batır geliyor. Gir.
Arap atı amına.
kırk üç.
Ah sonunda ya.
kırk dört.
elli sekiz.
Sivas.
Evet. Sema.
Emin sende yok mu?
Yok.
Allah Allah. yirmi yedi.
Yok.
Bende var.
yirmi altı.
Ben de yok.
E çek oradan altmış altı.
yirmi beş.
Çek oradan bir altmış altı.
yirmi bir.
Bu,
Diyarbakır yok.
kırk.
Nine.
o da yok.
Ne?
Bro sen bir tanesen.
Adana yüksek düşmemiş.
Düzgün çek şunu ya.
seksen üç.
Ha işte böyle çek ya.
Dörtte kaldık ama.
Harbi.
kırk dört.
Bende var, bende var.
Aman sikim.
on.
On numara adamsın kardeşim bak. <laughs> Yalan söyleme.
Messi.
Ne?
otuz yedi. Ha bende var amına koyayım.
Amına koyayım çakan adam hep yanına çalışıyor, anlamadım ki.
yetmiş dört.
Evet.
Şu altmış altıyı çek artık.
Bir gelsin ya.
otuz beş de olur.
yetmiş beş.
Amına koyacağım bak. Bütün yetmişleri çektim.
Geldi sonunda be.
yetmiş yedi, yetmiş dokuzu çekmedim bak.
<laughs>
beş. Bende var.
Ya ben de var. Ben de var. Ben de var.
Beş beş. Bir gelsin ya.
iki çek iki.
otuz.
Hocam. otuz bir çek.
otuz mu?
otuz bir çek.
otuz mu kaç?
<laughs>
Sıcı.
Kaç geldi öncekinde yok.
otuz otuz çek.
seksen altı.
Üf güzel.
Öf ya.
otuz geldi. seksen altı geldi.
Ha, tamam.
Ne var lan? Ha. O tombaladayız şu an.
kırk dokuz.
Tombaladan sonra.
Nice güzel.
Oğlum kırk sekiz çek artık.
Ne çektin? Ne çektin?
Ataberk'e çalışıyorsun.
Tamam tamam oynatacağım. Ne çektin?
sekiz.
kırk sekiz mi?
sekiz.
kırk sekiz mi? Aha.
Hayır kırk dokuz
Tamam.
Siz...
oğlum. sekiz, sekiz ve kırk dokuz kardeşim.
Amına koyarım bak, düzgün şey yap.
Ateş bir saniye. Oğlum
Ateş geldi.
otuz altı.
döverim bak, babandan gücü alıyor.
otuz altı.
Oğlum otuz beş bekliyoruz ya.
Birader. Elim mi yamuk anlamadım ki yani.
Bana bir, bir gelsin ya.
yetmiş.
Birinci çin. Birinci çinkoya son.
O da yok. yetmiş bir yok.
Abi yetmiş yedi, yedilerdeki her şeyi çekti kanka.
Ateş leş gibi ağzın soğan kokuyor. Ay soğan demişim, sarımsak.
altmış iki.
Abi ben yapayım mı sonra altmış
Bende var.
Bölü iki.
iki?
Birinci çinko bir satır değil mi? Ya da bir, bir
iki.
Oho.
sütun mu?
iki güzel.
Allahu Ekber. İlk defa geldim.
Birinci çinko bir satır mı bir sütun mu? Yoksa
Aynen bir satır bir
Bir
ikisi mi?
satır.
satır.
Tamam.
Bir satır.
Sütunda bir şey oluyor muydu lan? Olmuyor değil mi?
Hayır, hiç yaldan başını alıyorsun kardeşim.
Çinkolarda bir şey oluyor.
yedi.
Kaç?
yedi.
Ateş soluma istersen. Burnundan solur musun?
Gidiyor.
altmış üç.
altmış style.
Altıları çekme dayı.
dört.
Kaç?
Kardeşim.
dört, dört.
dört.
Yok maalesef.
altmış bir.
Trabzon. Yok.
Oy bana şey
O da yok.
Ha, elli dokuz var ya.
elli beş. Ben de elli altı.
Sabri.
elli altı var ön.
<laughs> Sabri Sarıoğlu.
elli üç.
O da yok.
Bakalım şanslı numaramız. kırk iki.
Evet.
<laughs> Öyle çeksene hep.
Evet, kırk iki geldi.
Şanslı numaramı yapıp böyle.
Amanı sikeyim çekemedim.
Evet. Stüdyoda gergin anlar.
elli bir.
Oho.
Güzel güzel.
Kafi.
Aa, altıdan ilerleyemedim ya.
altmış altı da alalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Bir altmış altı
Oğlum adam
Bir bir.
alabilir miyim?
yedilerin hepsini çekti. Bir yetmiş yedi gelmedi ama.
elli dokuz.
Bende var. Birinci çinko.
Adam bir çinko yaptı.
Yok yapma.
yetmiş bir çekme lan sakın.
Ha şey yapmamış. <laughs> Tamam sakin.
Al- altmış sekiz.
Allah
Ama altmış altı kardeşim yani.
Berkay eline güveniyorum.
Ölümü sikerim, çekme onu.
on beş.
Ulan on altı bekliyorum.
on dört, on üç bir şey çek yani, on beş tamam.
Mucize arıyoruz.
on dört, on dört, on dört. bir de gelsin, on dört de gelsin.
on altı.
Yanındaki beş tane.
Güzel, güzel.
Lan on dört.
Hayda.
Hadi elli yedi. Dandik paketten elli yedi mi?
Geliyor.
altı.
Ulan.
Ne? Kaç?
altı.
altı altı.
seksen bir. Ama
Puh, amına.
Ah.
sikeyim, burası, burası o kadar
Abi,
seksen var ya.
doldu ki.
abi yine açıldı ne yapıyor?
Burası ne böyle amına?
seksen, otuz üç, bir. Hepsi geliyor.
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Ne oldu lan? Ne yaptın?
kırk sekiz.
Aha.
Paket, paket çıktı.
Oo, Messi. Messi.
kırk sekiz mi çektin?
Aynen kanka kırk sekiz.
Bana da Ronaldo çıktı arkadaşlar o zaman.
Tamam şuraya hafiften bir düzenle.
Tamam.
on dokuz.
Hoppa.
Yok, o da yok.
Mis.
Aman herkes buldu.
Mis.
Ataberk'te biz izliyoruz her zaman gibi.
Harbi.
elli yedi.
Aha elli yedi. Birinci çinko.
elli altı çek amına koydum.
<chuckles>
Gençler birinci çinko.
Ay.
Arkadaşlar hile var.
yetmiş bir.
O yok.
İkinci çinkoya son
Bende var, bende var.
Tamam var sende var.
Birinci çinko.
bir abi.
Birinci çinko.
seksen çıktı mı ya? seksen. Abi sekseni birinci çinko yapacağım.
seksen çıkmadı. seksen bende de var.
Ay ikinci çinko yapacağım sekseni.
Nasıl ikinci çinko yapacaksın oğlum? Daha birinci çinko yapmamışsın.
Birinci çinkoyu Ataberk yaptı. İkinci çinkoyu da ben yaptım.
Tamam, ikinci çinko yapman için iki yeri doldurman lazım. Y- yirmi dört.
Aa.
Hiç daha önce oynamamış oğlum çocuk, yazık amına koyayım.
Hayır. Öyle.
Öyle oluyor kardeşim.
elli dört müydü?
yirmi dört.
Hayır.
elli altı.
Kaç?
Yine yok.
Oho elli altı. Hop kardeşim benim de birinci ku- değilmiş, otuz bir var.
Hadi kardeşim otuz beş.
otuz bir çeksene.
otuz bir.
<laughs> otuz bir çeksene abi.
Bir bir.
altmış beş.
<chuckles> Ya komik değil ama komik amına koyayım.
Hadi beş beş.
<chuckles>
S V C.
dokuz.
Kaç?
Bende var, bende var.
Aynen şuralara koy ya.
Amını sikeyim.
beş beş.
bir, altmış altı.
otuz beş.
Kaç?
yirmi iki.
Kaç çekiysen?
<chuckles> Çok güzel.
Evet.
yirmi üç.
<laughs> Sırayla mı çekiyorsun ama?
altmış bir diyeyim.
Böyle giderse bana gelir.
on bir.
on üç, on dört falan yok mu kanka?
Hadi on üç, on üç.
Harbiden bir on dört ya.
on sekiz.
Oo.
<chuckles>
Bu elinde tutuyor. Ben size söyleyeyim.
seksen beş.
<laughs> Niye hepsine gülüyorum ama?
yirmi sekiz.
yirmi lira oynama. bir lira, iki lira, yedi lira oyna.
Mayın tarlası oldu şurası ya.
seksen.
yetmiş dokuz yok mu ya?
Hoppa.
Aslında ikinci çinkoyu yap.
Herkes yetmiş dokuz yetmiş yedi bekliyor bu arada şu an.
Kaç?
altmış dört.
Aha.
altmış altıyı ver artık ya.
Cidden.
Bir bir.
otuz üç.
Of,
Bende
otuz bir
ikinci
var.
hocam.
çinko, ikinci çinko.
Oğlum ne yapıyorsun?
Amına koyayım.
Hep sonradan geldi. Hah otuz beş ya abi.
otuz beş.
Alma sebebim.
İkinci çinkoyu yaptı baba. Hadi altmış altı yavrum, hadi yavrum.
yetmiş dokuz.
Amına sikeyim.
Aha.
Oo güzel güzel. yetmiş dokuz.
Hadi yavrum.
Güzel güzel kadar iş, işler işler tıkırında.
Aa, bir de var. Ben iki tek taşa kaldım. İkinci çinko yapmamış.
Hadi bir on üç.
Özür dilerim.
altmış dokuz.
Hu.
En sevdiğim.
Rahat oynayır.
Herkese de altmış altı var amına sikeyim.
Hadi on üç. Hu.
on dört.
Hı hı.
Bir, bir ver, bir.
Valla
Bende var, bende
Bir
benim için kol.
var.
abi, bir abi, bir abi.
İkinci çinko, ikinci çinko.
Valla benim için kolmuştur.
Abi bir abi.
Hadi on üç.
Abi abi abi. <laughs> Abi otuz bir.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz da olur.
Hayır yavrum.
Abi abi otuz bir çeksen.
Hayır.
yirmi beş, yirmi beş. Oo.
seksen iki.
Geldi.
on üç, on üç.
Hadi yavrum. Ortam kızı hadi yavrum.
otuz dört.
Ya bir.
otuz bir.
otuz iki.
Hocam.
Kumar günahtır lo.
üç.
Hala işte diyor.
üç.
Hadi yavrum. Hadi yavrum.
otuz iki.
Aha otuz iki, otuz iki.
otuz bir olur.
altmış altı ya da on üç.
Hiç otuz
kırk bir.
Ya altmış altı ya da bir amına
Şu altmış altıyı
bir çıkardı.
ya. bir veya altmış altı.
çıkar. Şu altmış altıyı çek artık.
yetmiş yedi.
kırk beş.
bir altmış altı.
Aa.
Hala kırk bir.
otuz dokuz.
Amına koyayım altmış altı sandım onu.
Oh.
Ne altmış altıymış.
otuz bir.
otuz bir.
<laughs>
<laughs>
on üç.
Senin şansı pezevenk içinde doğmuş.
on üç. on üç yetmiş yedi çeksen.
Ne? Kaç kaç?
on iki.
Lan on üç
Ha.
on üç çeksen.
lazım. on üç.
on üç çek, on üç, on yetmiş yedi.
on yedi.
on üç çek.
Ya abi bir ya. bir ve altmış altı bu kadar basit. Bir de yetmiş iki özür dilerim.
on üç altmış altı abi.
yetmiş iki çekildi mi?
Çekemedim ama.
yetmiş iki.
Çekem, çekemedim yine.
seksen dokuz. yirmi beş. Bana çıktı orospular.
Bende var.
<laughs>
Berk teke bitiyor mu lan?
Kardeşim yorumunu okuyorum, sen beni
O on üçe bitiyorum kanka.
O, o yetmiş yedi çek.
duymuyorsun.
doksan.
Duymuyorsun sen beni.
Abi.
yetmiş yedi çek önce.
Ben sana okuyorum, sen beni hiç duymuyorsun.
yetmiş yedi çek harbiden.
yetmiş.
seksen dört.
yetmiş yedi çek.
Abi on üç.
yedi,
on üç.
yetmiş yedi.
Ataberk on üç bitiyor. Oha.
Oo!
on üçe bitiyoruz.
Bire bitiyorum. Bire bitiyorum.
on üçe bitiyor.
Amına koyayım.
Bire biter.
altmış altı çek lan önce.
Berk'ten
yetmiş iki.
Bire biter.
önce koyacağım, bitireceğim sonra.
Hoppa!
Berk'ten önce koyarsam bitiriyorum bu. <laughs>
Bire biter. Bire biter.
Hadi bir çek yavrum. Bir çek.
on üç çek hadi bakalım.
Bir çekme, bir çekme.
otuz sekiz. otuz sekiz.
sekiz,
Bir çekme sakın.
Abi önce altmış altı.
on üç.
Abi herkes bire bitiyor yalnız.
on üç.
Önce altmış altı doğru.
on üç, on üç.
Bir çekme sakın.
Çek biri, çek biri.
bir.
Bir.
Amına koyayım ya.
As.
Tombala.
Adam bitti ya.
Loy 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 loy.
Pamuk.
<chuckles> Bir çekme dedim, bir çek.
Berk'te
altmış altı çek dedim, yetmiş.
Bir, bir sonraki on üç kanka bak. Bir sonraki on üç, diğeri altmış altı amına koyayım.
Ciddi misin? Ya
Evet.
Emin emin.
abi on üç ve altmış altıyı bekliyorum ya.
Ya altmış altı da benim uğurlu sayımdır biliyor musunuz ya?
Sadece de altmış altı.
Ya bu nedir ya?
Pamuk.
Ben bunu değiştiriyorum.
Bu, bu masa dağıtılır abi.
Bu şanslı gibi göründü gözüme.
Dağıtma.
At.
<laughs> Çabuk okuyacağını düşünemedim.
altmış altı mı?
Twitch seni sayıyor bu arada.
Bakalım elli sekiz var mı?
Bir izleyici. Sen yokken sıfırdı.
Abu.
elli yedi,
Agam bizi eğlendir.
Abi rastgele seçeceğim ya.
elli altı, elli
Tayyip, Recep Tayyip kaçıncı
Şunu seçiyorum.
elli
Cumhurbaşkanımız?
Bunu seçiyorum.
beş, elli dört, elli dokuz, elli sekiz.
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Ha?
Yok
Ben bunu almışım.
Seçtiniz mi arkadaşlar?
kanka hep bir değildi bu arada. Sen yokken sıfırdı.
altmış altıyı arıyorum. Biz davamızdan vazgeçmeyiz. Tamam. Seçtim Johnny.
Vallahi rastgele seçtim.
altmış altı oldu.
Özel bir şey aramadım.
Neyse. Bir daha tombala yaparsan delalım dursun arkadaş.
Sen var mı?
Tamam kardeşim. Açıyorum.
Aç kardeşim.
Bu sefer bir kere söyleyeceğim.
Aç, aç, aç.
Ortaya koymayacağım. Kalabalık olmasın diye, tamam mı?
Kalabalık olsun daha güzel oluyor. Ben
Olsun bence ya. Masa boş kalmasın. Ama böyle düzenli koy kanka sıra sıra.
Niye hadi bak.
Aha.
Niye bak sen düzenle o zaman. Ben burada çekerken.
M- Meze getir meze.
Kardeşim sırayla koy işte.
on üç.
Ulan on üçü bekledik. O kadar çıkmadı.
doksan. kırk dokuz.
Ama iyidir.
Bende var.
kırk dört.
kırk dört yok.
yirmi beş.
yirmi beş o da yok.
Baba önde. Önde gidiyor götürüyor.
Yansın sikim oldu? yetmiş sekiz.
Fuck mate.
Ya.
Çok güzel. Çok güzel. kırk beş.
Oho.
Yok kardeşim, hiçbir şey yok.
Emin abiye bak. <laughs>
altmış altı.
<laughs> altmış altı.
Hoppa! Davamızdayız hala.
Abi bu ne ya?
Hay davana.
Bir altı geliyor şimdi.
elli beş.
elli beş güzel.
O da yok.
Yan yana.
Çok iyi gidiyoruz.
yedi.
O da yok.
Ronaldo.
<chuckles>
<laughs> Ronaldo'ya kiz lazım.
<laughs> Yavaş.
on dört kardeşim, on dört.
<laughs> on beş var ya.
yetmiş dokuz.
O da yok.
Daha çıkmadı lan bana.
Birazdan çıkar arkadaşlar.
Bulmuş.
seksen altı.
Yok.
seksen sekiz seksen yedi.
seksen altı yok. seksen dört.
dokuz.
sekiz var.
Falcao.
O da yok.
yirmi iki.
Güzel, yirmi iki.
Yok.
Ben ben de var. İyi gidiyoruz.
Oo, gecikme bir buçuk saniye falan ha. İyi o zaman.
yirmi sekiz.
Ha, son.
Kaliteyi arttırıyoruz kardeşim.
Amına koyayım.
elli üç.
elli üç. O da yok.
Ben de var.
<laughs> Nasıl yaptım hakkında bir fikrim yok valla.
üç oldu.
elli.
Direkt default ayarlarda.
Hoppa.
Üçümüz yok mu?
kırk altı.
kırk altı. O da yok.
Kaç?
iki.
iki.
yetmiş dört.
yetmiş altı.
Hayır.
yetmiş altı.
kırk iki.
O da yok.
Bende var.
Kardeşim üç ile yetmiş altı, yetmiş altı söylendi mi ya?
Yok.
Evet. Ha yok, yetmiş altı söylenmedi.
yetmiş altı.
Söylenmedi yetmiş altı.
Abi kafamı karıştırma ya.
seksen bir.
seksen iki.
seksen yedi.
seksen bir söylendi mi?
Söylendi seksen bir. Amına takip etsene.
Oğlum şu an söyledik harbi.
Hayır hayır şeye bakıyordum. Ateş geldi. Dikkatim dağıldı.
Dağıtacağım bak senin şeyini.
Dağıt lan hadi. Hayır hayır hayır.
altı. elli iki.
O da yok.
Kazanmak istiyorum Mete.
seksen üç.
seksen iki.
seksen yedi.
yetmiş.
Oğlum bu oyunu nasıl kazanacağız ama?
kırk yedi.
O da yok.
Fe- Fena azacak bu. Öyle gözüküyor.
Nasıl ya?
on beş. Amına koyayım çıkan çıkan.
Bende var, bende var.
Kardeşim buna yayıncılık mı denir ya? Aa on beş. on beş çıkmış. Alalım.
otuz dört.
otuz beş kardeşim ya.
Ananı sikeyim.
otuz.
Sakin.
seksen dört.
Kaç o?
Ah seksen dört. Aynen. Güzel. Bir de sekiz alalım oradan.
seksen sekiz. Çok istedin
<laughs> Yok kanka.
Bende var.
kardeşim sekizi. sekizi çok istedin sen.
Sadece sekiz.
otuz.
Bende var.
otuz bir çekiysen.
<laughs> altmış yedi. altmış yedi.
altmış yedi mi?
Evet.
Oo, o da bende var. üçte üç.
altmış bir.
Bir dakika İzzet, o yetmiş altı salak mısın amına?
<laughs>
Uykum gelmiş demek. Oğlum altmış yedi var var burada var.
Ha.
seksen yedi.
O da var. beşte beş.
Sağ ol kanka izlediğin için.
Birazdan İzzet'in taşları çalacağım amına koyayım.
İyi geceler. Görüşürüz.
elli sekiz.
O da bende var.
elli sekiz güzel.
altıda altı.
yirmi altı.
Oğlum İzzet bitirdi gene ya.
Ve altıda altı yapmıştım diye ben.
Bu gerizekalı sayıları saymayı bilmiyor daha amına.
Hadi bir sekiz. Birinci çinko için.
Ağlama lan.
altmış üç.
Hoppa.
Çinko yok mu hala kimsede?
Hala yok çünkü.
elli dört.
İzzet oyunu bitirdi hala çinkosu yok ama.
on altı.
sekiz arıyoruz.
otuz bir. altmış.
otuz bir çekiysen.
altmış dört.
altmış dokuz. Aa altmış dört varmış.
Akıyor bu akşam.
elli bir. beş.
sekiz sekiz.
Ben Çinko'yu son üç taşta yapacağım gibi duruyor.
yirmi dokuz.
Ya bir bir üç falan çek ya.
altıda altı yaptık sonra bir şey çıkmadı.
kırk üç.
Hadi.
otuz beş.
on yedi.
Oo Burak Yılmaz.
yirmi sekiz.
yetmiş altı.
bir.
yetmiş altı darbe. üç üç. üç kişi de üç var.
yirmi dört. yetmiş üç.
yetmiş altı.
yetmiş altı.
dört.
üç, üç.
yetmiş beş. yirmi bir.
Abi on iki sandım.
altmış sekiz.
altmış dokuz.
seksen iki.
Hah sonunda ya.
üç, üç.
üç çek artık.
Tamam beni oyun bitir.
bir.
Ne kaç o? kırk bir mi?
kırk bir.
kırk.
Oyun bitir benim.
otuz altı.
otuz beş.
Birinci Çinko.
Oğlum sen birinci çinko yapmışsın ya Emin.
Daha yeni mi?
Söylemedi.
Ha, yok ben yapmamışım.
Nerede kanka tam olarak?
Tamam, tamam.
<laughs>
O eli duruyordu amına koyayım orada, anlamamışım.
Ne çektin?
on sekiz.
Güzel.
Abi çok kötü ya.
on yedi.
Ne yaptın?
Burak Yılmaz.
Ya. Yine bir beşte beş yapmam gerekiyor.
seksen. Bir şey söyleyeceğim. on bir de çekmişim. Galiba on yediden on bire çekti. Mustafa da eşitli olmadığı için.
Evet on biri de al.
on bir de var. on bir de çekin arkadaşlar var elinizde.
on iki var.
Çek bir on iki.
yirmi. on.
dokuz. sekiz.
otuz dokuz.
Az önce ne dediniz lan? on birde var falan.
Öyle kardeşim, duyan duydu. yetmiş altı.
E, birinci çinko o zaman.
Bende var, bende var.
Altı sekiz
Üf.
Ben yaptım birinci çinkoyu.
Birinci çinko.
Harbiden sonuç taşlı ya.
altmış dokuz.
Güzel.
Son dört taşım.
otuz beş.
Son iki taşım.
yetmiş yedi.
yetmiş bir.
yetmiş yedi. Oo.
kırk sekiz.
Lan bir otuz beş çıkarmadın.
elli dokuz.
Hadi yavrum. Hadi yavrum.
yetmiş yedi.
altmış beş. on iki.
Hoppa.
Bende var.
Ortam kızına zar at demişler. İki bir at.
Harbiden son üç taşta üç çinko ya.
seksen beş.
Abo. Emperox atağa kalktı.
otuz beş.
Ah otuz beş işte ya.
yirmi yedi.
Bende var birinci çinko.
yirmi üç, yirmi üç, çek, yirmi üç.
sekiz sekiz.
Ananı sikeyim.
<laughs> Hangisi?
Ne çekti? üç mü?
İkinci çinko.
Lan oğlum.
bir oldu.
sekiz.
Çok ciddi çimeli gidiyor şu an.
Ah ikinci çinko.
Benim yüksek.
kırk.
kırk çıkmadı.
yirmi üç.
yirmi üç.
Hoppa. yetmiş iki,
Dört.
yetmiş yedi.
yetmiş iki, yetmiş iki.
yetmiş yedi.
elli yedi.
yetmiş iki. Amına koyayım.
kırk çıkmadı değil mi lan?
yetmiş iki. yetmiş iki.
yetmiş yedi.
seksen dokuz.
yetmiş iki çek, yetmiş iki.
Baba birinci çinko baba.
yetmiş yedi.
Heyecanlı.
kırk.
kırk. kırk.
kırk.
Kardeşim bitti bitti.
Bitirdi. Amına koyayım. Bitirdi.
Baba bir tane kaldı ama yani.
Bir elli çek. <laughs>
kırk yapar.
Başka bir şey oynasak mı lan?
İlla kaçı parti misin?
Siktirler geçebiliriz.
Kutlu olsun. Harbi Secret Hitler. Hadi.
Oynar mısın Emin?
Oynayalım bir iki kere.
Hadi bak.
Ben çıkacağım ama.
Ben boş.